Merhaba değerli arkadaşlar, yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yine perlitte gelişim sürecini devam ettiren salep türleriyle ilgili kısa bilgiler vereceğiz. Konuyla ilgili kanalımızda bayağı bir video yayınlamıştık. Perlit ortamında salep yetiştiriciliği denemelerimizin sonuçlarıyla ilgili. Bugün 2023 yılı Şubat ayı içerisindeyiz ve yeni dönemde saleplerimiz belli bir oranda gelişim gösterdi. Çeşitlerimiz de var. Bu tavada daha önce Serapiyes çeşidi yoğunluktaydı arkadaşlar. Kum salebini şu anda deniyoruz ve gerçekten kum salebinin özellikle Serapies'e nazaran daha çok perlitte gelişim gösterdiğini söyleyebiliriz. Hemen arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz salep türlerimizin tamamı kum salebi. Diğer tavada da var, onu da göstereceğiz. Kısmen arada örnek olsun diye farklı salep türlerini de bırakmıştık. Mesela şurada Serapiyes çeşidimiz var. Kum salebi ile Serapiyes çeşidinin yaprak özellikleri benzemekle birlikte birinde her iki yana doğru büyüyor işte. Kum salebinde de yıldız şeklinde dört tarafa büyüme gösteriyor. Aynı şekilde arkadaşlar şurada mesela aslan ağzı Orchis populanaceae türü. Burada da daha böyle yukarıdan aşağıya doğru akım şeklinde, eğim şeklinde yaprakları bu şekilde kum salebiyle ayırt edebiliriz. O da yanlara doğru. Ve hemen şurada da arkadaşlar yine topbaş salebimiz var. Topbaş salebi de üzeri, yaprakların üzeri çizgili bir şekilde. Yanında da arkadaşlar arılı salep var. Benziyor ancak yaprakları daha uzuncasına. İşte burada yine topbaş saleplerimiz var. Evet arkadaşlar hemen bunların yumru durumlarını da sizlere göstereceğiz. Ve şurada spiral salep dediğimiz bir tür. Buna bazen çarpık salep de deniyor. Bunun ince uzun yumruları var. Ona da birazdan bakacağız. Evet arkadaşlar, genel itibariyle perlitte yaptığımız denemelerde onu söylemek isteriz. Salep yetiştiriciliğinin gerçekten ot mücadelesiyle alakalı kısmı hallolduğu için çok başarılı. Biz köy şartlarında, tarla şartlarında üretim yaptırtıyoruz çiftçilerimize ve burada en büyük sorunu yabancı otla ilgili yaşıyoruz. Çünkü yabancı otla mücadele, özellikle bölgemiz şartları yağışlı, nemli olduğu ve yabancı otların gelişimi için çok elverişli olduğu için mücadelede zorlanıyoruz. Ama perlitte böyle bir olay söz konusu değil. Çok rahatlıkla mücadele edilebilir. Yine arkadaşlar perlitte besin takviyesi yapmamamıza rağmen bu gelişmeleri gördük. Kısa bir süre sonra bununla alakalı da bir çalışma yürütüyoruz. Özellikle topraksız tarımda uygulanan bazı mineral maddeleri, bileşiklerin burada da uygulanabilirliğini test ediyoruz. Onun hazırlığını da yapıyoruz. İnşallah onunla ilgili de bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşacağız. Evet değerli arkadaşlar, bu tavamızda incelemelerimiz bu şekilde. Şimdi az önce gösterdiğimiz salep türlerimizin birer tane söküp yumru durumlarına bakacağız. Önce hemen şurada Serapes türümüz var. Evet, Serapes vomerasa dediğimiz, halk arasında da katır tırnağı olarak geçiyor. İşte arkadaşlar ikinci yumruyu da geliştirmiş bir Serapes çeşidi. Şu görmüş olduğunuz evet ana yumru. Tabi perlit ortamında olduğu için sürekli nemli ve sürekli ıslak halde. Bu nedenle yumrular daha beyaz. Normalde şunun biraz daha koyu olması gerekiyor. Yanında da yeni yavru yumru var. Hemen şuraya koyalım. Karşılaştıracağız daha sonra. Ve arı salebi. Arı salebinin yumrusu oldukça büyük. Şunun durumuna bir bakacağız. Gelişim durumu evet oldukça zor söküyoruz. Bu da arı salebi arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yumrusu nispeten daha büyük ve yeni bir yumru daha oluşturmuş. Topbaş salebe bakalım şimdi. Hemen şurada yanında vardı. Evet. Arı salebinin yaprak özelliklerine benziyor. İşte topbaş salebimiz arkadaşlar yeni yavru yumru vermiş. Şu anda Şubat ayındayız. Yaklaşık olarak Nisan ayı veya Mayıs'ı bulabilir iklim şartlarına göre hasat durumu. O zamana kadar ikinci yumru gelişimini tamamlayacaktır ve yine belki üçüncü, dördüncü yumruyu da verebilecektir. Ve bizim son dönemlerde favori olan türümüz kum salebi. Şurada hemen kum salebi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yumru durumu, bitkinin yaprak özellikleri.
Bu şekilde hemen onu da koyalım ve onun yanında aslan ağzı türümüz vardı. İşte şu burada bir farklılık görünüyor arkadaşlar. Bunun sebebi de toprağa ya da işte bulunduğu ortama, burada mesela perlit ortamına tam temas etmediği için bu ana köklerden, havai köklerden birisi toprağın derinliklerine gidene kadar gelişim devam ettiriyor. O nedenle böyle bir yapı oluşuyor. İşte bu da aslan ağzı. Ve şurada da arkadaşlar hemen spiral salep veya inci salebi dediğimiz bir salep. Çok verimli bir salep arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bir sürü değişik ince uzun yumrular. Hatta çiçek sapı da üzerinde duruyor. Çünkü sonbaharda çiçeklenen nadir türlerden biri. Diğer bütün türler ilkbaharda çimlenirken bu sonbaharda çimleniyor. Fakat arkadaşlar maalesef glukomannan değeri 0 bunda ve bu nedenle bu yoğunlaştırıcı özelliği olmadığından diğer salep türleri gibi salep yapımında veya dondurma yapımında kullanılamıyor. Maalesef böyle bir durum var. Bu da spiral salep dediğimiz türümüz. Evet arkadaşlar, işte burada bu türlerimizi bu şekilde sıraladık. Sizlere hem yaprak özelliklerini hem genel itibariyle verim durumlarını ve yumru durumlarını bu videomuzda göstermeye çalıştık. Bir başka salep videosuyla tekrar karşılaşmak üzere. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.